Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yavuz Yılmaz. Sevgili öğrenciler, %100 çıkar demişim bakın buraya. Hocam %100 çıkacak olan ne? Aşağıda not kısmına yazdığım kelimeler sınavda %100 çıkar. Biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, herhangi, hiçbir, hiçbiri kelimeleri sınavda %100 çıkar. Ve bu kelimeler aman Allah'ım birleşik yazılır. İnanılmaz bir şey, bu kelimeler birleşik yazılıyor sevgili öğrenciler. Sizler bu videoyu izleyerek rakiplerinizi şimdiden geride bıraktınız. Onlara geçmiş olsun diyoruz. Hemen örneklerle konumuzu pekiştirelim. Biraz yağmur yağdı mı sokakta yürüyemezsin. Bakın biraz kelimesi daima birleşik yazılır demiştik. Biraz kelimesi burada belgisiz sıfat görevinde. Yağmur isim oluyor. Ne kadar yağmur olduğu belli değil. Belli olmadığı için biraz belgisiz sıfatı kullanılmış. Peki arkadaşlar bakın aşağıda peynir var. Peynir isim oluyor. Yine ne kadar peynir olduğu belli değil arkadaşlar. Belli olmadığı için biraz belgisiz sıfat kullanılmış ve biraz kelimesi az önce de söyledim. Her zaman birleşik yazılır. Diğer örneğimize geldim. Buradayım arkadaşlar. Biraz da bize uğra demiş bakın. Şimdi uğra fiil arkadaşlar, çekimli fiil, emir kipi. Ne kadar uğrayacak? Biraz arkadaşlar. Fiile sorulan ne kadar sorusu miktar zarfını buldurur. Biraz kelimesi miktar zarfı görevinde. İnanılmaz şeyler oluyor bu videoda. Yaşlandıkça gözler biraz şaşılaşıyor. Şaşılaşıyor, çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Ne kadar şaşılaşıyor? Biraz, bakın biraz kelimesi yine burada miktar zarfı olarak kullanılmış. Şimdi geldik birçok kelimesine. Bakın insan isim. Sevgili öğrenciler, ne kadar insan olduğu belli değil. Belli olmadığı için yine birçok kelimesi bakın belgisiz sıfat görevinde yine birçok birleşik yazılıyor. Değerli öğrenci arkadaşlarım, aslında bunun mantığını bir önceki videoda ben size anlatmıştım. Şimdi iki çok diye bir ifade olur mu? Anlamlı mı? Olmaz. Peki iki çok, iki çok, iki çok insan seni sordu. Olmuyor arkadaşlar. Bakın çok anlamsız bir şey oluyor. O zaman birçoğu niye ayrı yazayım ki arkadaşlar? Birçok ifadesini birleşik yazmam lazım. Peki. Evet, birçok. Birçok insan seni soruyor. Değerli öğrenci arkadaşlarım, bu işin mantığı yine çok basit. Başka bir mantık anlatayım size. Başka bir taktik vereyim. Şimdi ayrı okuyalım arkadaşlar. Birçok insan bize geldi. Oluyor mu arkadaşlar? Türkçeyi ne yaptık? Katlettik şu anda. Birçok insan bize geldi. Bakın bir çırpıda okumanız gerekiyor. Bir çırpıda ağızdan çıkması gerekiyor kelimenin. Birçok insan. Bakın okurken zaten birleşik okuyorum. Ayrı okuyamıyorum. Yine aynı şeyi biraz kelimesinde, aynı metodu biraz kelimesinde yapalım. Bir az da bize uğra. Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. İlkokul öğrencisi gibi böyle şey olur mu? Biraz bize uğra. Bakın biraz ağızdan bir çırpıda çıkıyor. Her zaman söylüyorum, Türkçe vurgu ve tonlama dili sevgili öğrenciler. İyi bir kitap okuyucusu Türkçenin zenginliklerini kısa sürede kavrar, öğrenir. Diğerlerini de imrendirir arkadaşlar. Öğrencilerin birçoğu canlı derse katılmadı. Ayıp ayıp. Canlı derse neden katılmıyorsunuz? Birçok kelimesi burada tabii ki birleşik yazılır. Her zaman birleşik yazılıyor. Ama sıfat olarak kullanılmamış birçok kelimesi burada isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Bakın öğrencilerin birçoğu belirtili isim tamlaması. Öğrencilerin tamlayan, birçoğu tamlanan. Belirtili isim tamlaması dedim arkadaşlar. İsim tamlamaları isimlerden oluşur. Sevgili öğrenciler, tabii ki burada birçoğu kelimesi sevgili öğrenciler tek başına zamir olarak da kullanılabilir, unutmayalım. Sevgili öğrenciler, sıfatlar çekim eki almaz. Çekim eki alınca sıfatlar ne olur? İsim olur. Bakın birçok kelimesi isim olmuş. Zamirler de bir nevi isimdir, unutmuyoruz. Şuradaki arkadaşlar U eki ne oluyor? İyelik eki oluyor. Bakın ne olmuş? Sıfat çekim eki almış. Sıfatlar çekim eki alınca sevgili öğrenciler isim görevinde kullanılıyor. Peki. Şurada az önce söylediğim gibi birçok kelimesi zamir olarak kullanılmış. Zamirler de bir nevi isimdir arkadaşlar. Evet. Belgisiz zamir birçoğu kelimesi. Son iki örneğimiz var arkadaşlar. Birkaç ve birkaçını kelimesine hemen bakalım. Tabii ki bu kelimeler birleşik yazılır. Az önce notta ben size ne yaptım? Okudum, söyledim. Şimdi arkadaşlar birkaç kitap, kitap isim oluyor. Ne kadar kitap olduğu belli değil. Belli olmadığı için birkaç belgisiz sıfatını kullandık. Sevgili öğrenciler, mantığımızı tekrar uygulayalım. Birkaç kitap oku. Arkadaşlar birkaç diye bir anlam olur mu? Bir cümle olur mu? Olmaz. Yapmayın, etmeyin. Birkaç, bakın ağızdan bir çırpıda çıkıyor. Birkaç kitap. Türkçemiz böyle vurgu ve tonlama dili sevgili öğrenciler. Birkaç kitap oku olmaz. İlkokul öğrencisi gibi az önce söyledim. Böyle şeyler yapmayın. Peki. Bakın birkaç kelimesi belgisiz sıfatı çekim eki alacak ve zamir isim olarak kullanılmış olacak. Kitapların birkaçını okuyup cahillikten kurtuldu. Bakın arkadaşlar birkaçı. Şuradaki ı eki arkadaşlar ilk ı iyelik eki. Çünkü kitapların tamlayan değerli arkadaşlar. Birkaçını tamlanan, peki az önce anlatmıştım ben bu konuyu size. In ilgi eki tamlayan ilgi eki alır arkadaşlar. Tamlanan da iyelik eki alır. I, biz bu tür tamlamalara belirtili isim tamlaması deriz. Hocam sondaki ı nedir? O da belirtme hal eki ı arkadaşlar. Peki bakın tekrar söylüyorum, sıfatlar çekim eki almaz. Sıfatlar çekim eki alınca ne olur? İsimleşir. Birkaçını ifadesi de belgisiz zamir arkadaşlar. Zamirler de bir nevi isimdir. Her zaman söylüyorum, karıştırmayın. İyelik ekleri ve hal ekleri çekim ekidir. Kelimenin anlamını değiştirmez. Şimdi ayrı okumaya çalışalım. Bakalım olacak mı? Kitapların birkaçını, nereye kaçacak kitaplar arkadaşlar? Kitaplar nereye kaçacak? Olamaz böyle bir şey. Kitapların birkaçını bakın birleşik okuyacaksınız. Bir çırpıda ağızdan çıkacak. Geldik herhangi kelimesinin geçtiği bir örneğe, cümleye. Şimdi herhangi bir günde Mars'a gideceğiz. Mars'a gideceğiz arkadaşlar. Bakın gezegen ismi büyük harfle başlamış, kesme işaretiyle ayrılmış. Herhangi bir gün derken arkadaşlar gün isim oluyor. Yine herhangi bir kelimesi belgisiz sıfat görevinde. Herhangi kelimesi tabii ki birleşik yazılıyor. Bir kelimesi herhangi kelimesinden sonra gelir ve ayrı yazılır. Peki Şimdi arkadaşlar hiçbir şey kelimesini cümle içinde kullanalım. O gözü rüyasında hiçbir şey silemedi. Peki güzel bir gözü varmış demek ki. Şey isim oluyor. Hiçbir burada yine belgisiz sıfat arkadaşlar, unutmayalım. Hangi şey olduğu belli değil. Belli olmadığı için hiçbir kelimesi belgisiz sıfat olarak kullanılmış. Hiçbir kelimesi birleşik yazılır. Herhangi kelimesi birleşik yazılır. Bakın hiçbir belgisiz sıfatına şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çekim eki getireceğiz ve sıfatı isim yapacağız. Yani zamir yapacağız arkadaşlar. Gezegenlerin hiçbirini beğenmez. Allah Allah. Gezegenleri bile beğenmiyor. Tamlayan gezegenlerin tamlanan hiçbirini arkadaşlar. Bakın tamlayan in ilgi eki almış. Arkadaşlar buradaki i ise tamlanandaki ilk i, ilk i, ilk iyelik eki sevgili öğrenciler. Biz bu tür tamlamalara belirtili isim tamlaması diyoruz. En sondaki i de az önce söylediğim belirtme hal eki. Şimdi iyelik eki ve hal eki çekim ekidir. Demek ki sıfatlar çekim eki almaz. Çekim eki alınca ne oluyor? İsim ya da zamir oluyor. Hiçbiri kelimesi belgisiz zamir sevgili öğrenciler. Hemen taktiğimizi uygulayalım arkadaşlar. Gezegenlerin hiçbiri, bakın oluyor mu arkadaşlar? Ayrı okuyalım. Gezegenlerin hiçbirini beğenmez. Hiçbirini beğenmez. Olmaz böyle bir şey. Türkçemizi katletmeyelim arkadaşlar. Türkçemiz gayet güzel bir dil. Geldik herhalde kelimesinin yazılışına arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. A'nın üzerinde incetme işareti var. Herhalde arkadaşlar. Herhalde değil. Peki ince okuyoruz A'yı. Burada incetme işareti var sevgili öğrenciler. Şimdi herhalde kelimesi büyük bir ihtimalle belki anlamına gelince zarf görevinde kullanılıyor ve birleşik yazılıyor. Örnek cümlelerimiz var burada. Bir yerde köfte filan kızartılıyordu herhalde. Bakın birleşik yazılmış. Büyük bir ihtimalle demek istiyorum. Büyük bir ihtimalle bir yerde köfte filan kızartılıyordu. Peki büyük bir ihtimalle anlamı kattığı için cümleye herhalde arkadaşlar birleşik yazılır. Belki anlamına gelince de birleşik yazılıyor. Herhalde gelirim. Belki gelirim demek istiyor. Bunlar arkadaşlar zarf görevinde. Peki sayfayı yukarı alalım. Bakın ayrı yazılan bir herhalde kelimesi daha var. Arkadaşlar o hangi anlama geliyor? O da arkadaşlar kesinlikle anlamına geliyor. Yine zarf görevinde. Bakın belki büyük bir ihtimal anlamına gelince herhalde birleşik yazılıyor. Kesinlikle anlamına gelince herhalde ifadesi ayrı yazılıyor. Örnek cümlemiz var iki tane. Herhalde gelmelisiniz. Yani kesinlikle gelmelisiniz diyor. Tabii ki arkadaşlar bunların anlamı cümleye göre değişiyor. Sizler cümlenin anlamını düşünerek herhalde kelimesinin ayrı ya da birleşik yazılacağını anlayacaksınız. Ali herhalde verilen işi zamanında yapar. Yani kesinlikle verilen işi zamanında yapar diyor sevgili öğrenciler. Ali'nin işi kesinlikle yapacağını bize anlatmaya çalışıyor. Tekrar edelim. Herhalde kelimesi kesinlikle anlamına gelince ayrı yazılıyor. Belki büyük bir ihtimalle anlamına gelince birleşik yazılıyor. Sevgili öğrenciler videomuzun sonuna geldik. Aman aman diyoruz. Tekrar izleyin videoyu. Lütfen rakiplerinizi geride bırakmak için sürekli videoyu izleyin. Ve konu tekrarı yapın arkadaşlar. Bol bol konu tekrarı yapın. Elinizin altında bir tane küçük defter olsun. O defteri sürekli arkadaşlar öğrendiklerinizi de doldurun. En iyi öğrenme yolu yazarak öğrenmektir arkadaşlar. Unutmayın.
Ne demiş bir Latin atasözü? Söz uçar, yazı kalır. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.